Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir PES iki bin yirmi videosu daha sizlerle birlikteyim. Uzun zamandan sonra Analig videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün Analig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son kupayı kaybetmiştik. Çok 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 kötü sezon geçirmiştik bir dahaki sezon, önceki sezon. Ama size söz vermiştim. Bu sezon şampiyon olacağız demiştim. Ve oturdum, baktım, transferlere kendim karar verdim ve inanılmaz bir kadro kurdum arkadaşlar. O kadar inanılmaz değil ama elimden geleni yaptım. İşte kadroyu görüyorsunuz. Yedekler de bu şekil. Şöyle göstereyim. Aldıklarım arasında Kylian Mbappe var. Çok istediğim bir oyuncuydu. Aldım. Ve Cengiz Ünder. Ee, yatırım amaçlı aldım arkadaşlar bazı oyuncuları. Bakayoko falan bunları aldım. Ee, yatırım amaçlı Osayi Samuel'i e, aldım. Embola'yı aldım. Bunları aldım yatırım amaçlı. Bunları yükseltip satıp para kazanacağız elimizi. Tabii ki de oynatmak için de aldım. Ee, bir dahaki maçımız Southampton'la. Çok zor bir mücadele olacak. O zaman fazla uzatmadan başlamak istiyorum ama önceden bir kadromuzu düzenleyelim. Şöyle Mbabu'yu da aldım. Böyle inanılmaz hızı var sağ bekte. Ee, Muslera, Gustavo, Cengiz Ünder ve yeni oyunculara bakmak istiyorum biraz. O yüzden Cengiz, Mbappe ve Ergin'i oynatacağım. Hiçbiri zaten aşağı bakmıyor. O zaman fazla uzatmadan şöyle uzun zamandır PES'e girmiyorum. Biraz kötürüm arkadaşlar, aynen bu şekilde. Uzun zaman oynamıyorum. Şu an Days Gone serimiz var. Days Gone serimizi bu arada hala bilmiyorsanız aşağıdaki e, kanal, aşağıdaki lan kanala gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yeni serimiz Days Gone çok güzel <clears throat> bir seri oldu. Evet öyle şak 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 devam hadi. Southampton'a ineriz, sıkıntı yok. Şöyle stadyuma bakalım. Gece oynayalım. Formamız da mor olsun. Mor oynayalım. Mor güzeldir. Şöyle bir kere daha kadroya bakmak istiyorum. Her şey okey. Tıkırında işliyor ve başım vuruşu diyerek Marsik Spor'a sezonu başlatıyoruz arkadaşlar. Sezonumuz, yeni sezonumuz. Arkanıza yaslanın, izleyin. Bakalım neler yapacağız yeni sezonda. Çok şeyler bekliyorum arkadaşlar bu sezonda. İnşallah elimden geldiği kadar elimden geleni yapıp kupayı almaya çalışacağız.
Well, it is that special time of the year where everyone starts As equals.
Şu an tek hedefim lig. Ligde şampiyon olmak.
Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day.
Diğer kupalara da almak istiyoruz ama ligde şampiyon olmak önceliğimiz.
That's all now irrelevant.
Ve Kaptan Muslera, arkasında oyuncularımız, yeni genç oyuncularımız mevcut.
It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead. Buoyant feeling is here. New start, fresh hope.
Marsikspor içinden geçmeye geliyor Premier Lig'in ve yeni yıldızımız Mbappe'nin vuruşuyla maç başlıyor.
Get the season off to a flyer. The fans are believing.
Başarılar Marsikspor. Başarılar.
Well, this really is a great venue.
Mbabu.
It adds so much character to every game it stages.
Mbabu. Yeni transfer Mbabu. Tah. Gustavo.
So everybody starts on nothing.
Haydi bakalım gençler.
Last season is in the past.
Gustavo Bakayoko.
We are all equals.
Endi'nin yerine Bakayoko'yu aldım arkadaşlar.
Well, with star names and new faces, both on the pitch and on the bench, let's hope for a, a more attractive, competitive and unpredictable league.
Bakayoko bana daha iyi geldi. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz Hakan'a verdi. Hakan oradan vurabilir. Hakan vurmadı, geriye çekti. Carlos.
Uh, a better product for all to see, although I'm beginning to think that we're asking for the impossible.
Carlos Bergwijn. Bergwijn. Oğlum ben içeri giremiyorum. Bir dakika.
We'll get lots to analyse and debate, come what may as ever.
Unuttum oyunu lan. Carlos. Ah be.
And this ought to get us off to a busy start.
Oğlum oyunu unuttum.
I've been waiting for this quite a while, and I know you have too, Peter.
Pasları veremiyorum arkadaşlar. Oyunu unuttum şaka maka.
So here we go. Line, uh, lots of movement.
Carlos inanılmaz bir müdahale.
And is that working for you? Well, not really.
Carlos, Carlos verdi Bergwijn'e.
To be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from penalty kicks.
Bergwijn Mbappe gördü. Mbappe! Çok uzaklara gidiyor top, çok uzaklara. Gustavo, Hakan, Bakayoko. Arkadan bir müdahale. Hakem devam karar dedi. Bakayoko, Mbappe.
Bakayoko drives it forward.
İstediğim yere gitmiyor top. Şimdi ataklarımız devam ediyor. Bakayoko verdi pasını Mbabu'ya doğru. Mbabu Cengiz Ünder'i görmek istedi.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Oğlum ben neden istediğim yere? Ya hala bir şey değişmedi arkadaşlar.
Uh, Peter, his body shape was a giveaway.
Hala bir şey değişmedi. Aslında iyi koşuyor ya.
Under. He's got away.
Hocam. Hocam ittirme kaktırma var.
Yeah, he's fouled him there.
Tamam güzel. Cengiz Ünder yeni transferimiz.
So the last big chance perhaps before half-time.
Buradan bir vuruşumuz var mı be? Ama vuramıyoruz ki.
So who is the target now? He's having a look at what's available.
O zaman şöyle bir şey yaparız. Hakan ortasını keser.
Heads it!
Cengiz! Ay!
Shy. The outcome could so easily have been different.
O nasıl kafaydı lan?
Under did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
Öf. Devam.
Vestergaard.
Defansımıza yaklaştırmayın.
Bertrand.
Bakayoko.
Vestergaard. And the half-time whistle goes.
sıfır sıfır ilk yarı.
So neither team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Devam.
It's been an interesting game up to now, but still goalless.
An intriguing half, lacking only in goals.
Ward-Prowse.
The score nil.
Carlos. Verdi pasını Carlos.
Burnley have just announced that their manager will be taking the national team manager's job on a part-time basis.
Roberto Carlos. Ta. Bu arada arkadaşlar defans yapmak istedim.
Now that'll add a whole new dimension to the club versus country row.
Ee, şu an öyle bir az bütçem kaldı ki Koulibaly'yi almak istedim.
Luis Gustavo.
Öyle bir az bütçem kaldı ki alamadım.
Roberto Carlos.
Ama bir dahaki sezonda almayı düşünüyorum Koulibaly'yi.
Gorgeous control there.
Süle ve Koulibaly güzel olur dedim.
Roberto Carlos.
Cengiz Ünder.
Roberto Carlos delivers. And back out it comes.
Mbappe. Mbabo.
He's looking to get there first.
Mbabo. Mbabo.
Oh, that's neat.
Mbabo.
There are a few waiting for it. Under.
Cengiz.
Oh, shooting chance!
Hakan.
Well, that looks a foul.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Çalhanoğlu taking charge of the dead ball.
Aa!
This he really fancies, Peter. The second it was awarded, his brain went into overdrive.
Oy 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 oy, ne diyorsun? Ha? Buradan bir golümüz var mı? Tabii ki de var. Şöyle tam ortaladım. Çok
This could fall anywhere.
ben onu nasıl tutamadım?
Decent looking ball.
Top gelse Mbappe!
Mbappe!
Allah seni kahretmesin an.
Oh, surely that deserved better.
Göt ettim ben Mbappe.
And the defence was completely beaten then. Exploiting that space in behind has proven very effective for them in this game.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alışacak, alışacak. E, hepsi alışacak.
It's good stuff.
Biraz heyecan var. Ama bu maç görmek istediğim için Mbappe'nin yerine hemen Embolo'yu almak istiyorum. Samuel, ee, aynen ya, yeni oyuncuları görmek istiyorum arkadaşlar. Samuel Fenerbahçe'nin yıldızı ve benim en sevdiğim oyuncu Fenerbahçe'de.
Looking crossfield, changing the point of attack.
O yüzden Samuel aldım ve geleceğe yatırım için aldım.
Ward-Prowse.
Para eder Samuel, para eder.
Carrillo gets it back.
Mbabo, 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 Cengiz Ünder, Ünder, Bakayoko, Hakan, Mbappe.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
O nasıl pas? Oğlum senin topuk pasların vardı.
Too much on it, and that's the keeper.
Neden? Paris Saint-Germain'de nasıl topuk pasları atıyorsun? Bizde neden atmıyorsun? Dalga mı geçiyorsun bizimle Mbappe?
Mbappe.
Ya ben hata mı yapıyorum bir yerde?
Burnley showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
Anlamadım gitti ya.
And here's Carrillo. Lobs it in gently. It's found its way to... Forward it goes.
Oğlum oyuncular girmedi lan.
Carrillo.
Gol yiyeceğiz.
Mbappe.
Bitirme hocam. Hocam bitirme hocam.
Real chance to break.
Hocam bitirme. Aa, atak yapıyorum.
And that is that.
Niye bitiriyorsun orospu çocuğu?
Burnley Start the new season with a point.
Ya yavşak ya.
Your reflections then, Jim.
Of course, winning starts are, are clearly more preferable, but both sides.
Ya be sıfır sıfır olmasın işte ya. Of. Dakika bir gol bir ya. Çok kötü oldu ya. Lige baştan başlamamız lazımdı. Görüşme günü diyor. Alo. Ne yapacağım mı? Ebe. Of. Fernando Muslera istek gelmiş Everton'dan. Oğlum kalecimiz yok zaten. Ne isteği ya? Maps depoya istek gelse vereceğim ama gelmiyor. Bir dahaki maçımız Arsenal oğlum. Ya of. Sıçtık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Agüero. Çok uzatmadan son iki maça gittim. Oyun planı dedim. Cengiz yerine Messi alalım şuraya. Bergwijn yerine Son'u alalım. Hakan orada kalsın. Tamam ya, şimdilik iyi. Tamam tamam. Kadro süper. Kadro aki aki. Stadyum dedim. Gece dedim. Formalara tamam süper. Başın vuruşu diyoruz. Ve Marsspor'a gönülden yürekten başarılar diliyoruz. Allah'ım ne olur kazanalım bu maçı ya. Ne olur.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
Deplasmandayız. Arsenal'ın evindeyiz. Büyük bir maç olacak.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Marsspor Arsenal mücadelesi. Rakip Arsenal. Çok zorlu olacak, çok zorlu.
Why wouldn't they?
Haydi çocuklar, güveniyorum size, haydi.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Önceki sezonda başımıza bela olmuştu Arsenal.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coach Have carried thousands of away supporters here too, and certainly caught him there.
Ama bu sezonda yıldız isimlerle birlikte Onu yenmeyi düşünüyoruz. Hocam bir şey yok ya.
It's a free kick.
Çok güzel.
Burnley had to settle for a point on opening day.
Gustavo.
Not ideal, but better than nothing.
Hakan. Messi. Messi. Messi.
He's made sure that that was.
Opposition wide men back and, and give them more to think about.
Bakayoko. Hakan Çalhanoğlu.
Son Heung-min plays it long.
Hop.
Mbappe.
Mbappe! Kylian Mbappe! Kylian Mbappe atıyor. bir sıfır oluyor. Maçlık skorumuzun golü. İnanılmaz gol. Sonun büyük payı var golün üzerinde. Kylian Mbappe. Hoş geliyor takıma Kylian Mbappe. Kimseler duymasın. İçinde sen varsın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Burnley take the early advantage.
Mbappe'nin golüyle bir sıfır öne geçtik. Hoş geldin Mbappe.
Papastathopoulos.
Golünü atıyor reis.
Oh, that is asking for trouble.
Messi, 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 Messi!
He's got that.
Yeni sezona başlangıç. Geliyoruz oğlum, geliyoruz. Lionel Messi atıyor, iki sıfır oluyor. Arka arkaya iki gol, iki yıldızdan da gidiyor. Golün adı Lionel Messi. Arka arkaya iki gol geldi Mbappe ve Messi'den.
Things starting to look very comfortable.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Aman Allah'ım, neler oluyor neler. Devamı gelir mi?
There could be more on the way.
Bir beş gol istiyorum sizden. Haydi çocuklar, bir beş gol.
And it's Mkhitaryan. Ball's loose, who's getting there?
Çok güzel. Bakayoko hocam.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Aynen öyle. Bakayoko. Şöyle sonu göreceğim. Bekle.
Tierney switches it towards the other side.
Carlos. Al lan şunu.
Out to the right.
Bak gol yiyeceğiz gibi.
Mkhitaryan.
Bunlar da gol yiyoruz ama.
It's a loose ball.
Hayırlısı. İlk yarıdan iki sıfır mı?
Confirmation that there will be two minutes stoppage time.
Dalga mı geçiyorsunuz sayın seyirciler? Bir ikinci yarıda iki tane daha atarız.
Torreira.
Dört tane olur.
Çalhanoğlu gets it back.
Tamam.
That is going to be the final action of the first half.
Güzel.
We'll look back on the first forty-five minutes.
Böyle devam.
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
Bak böyle böyle gidersek var ya, şampiyon olmak değil, diğer kupalarda kazanırız biz.
Burnley in control at half-time, two nil.
Oha lan, nasıl aldın onu top?
Already up and Starting for the second half.
Hakan, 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 Mbappe, oy, Messi.
And it's Çalhanoğlu. Mbappe. He's left it. Mbappe! And the ball's come out.
Aa oğlum.
It's come back out. Big relief.
Ne yapıyorsun?
It just needed better contact.
Messi very nearly made that count from a combination of luck and, and good judgment.
İki saatte vuracak ya.
Burnley in a very solid position, two to the good.
Gustavo. Çok güzel müdahale Gustavo'dan.
Now the counter.
Mbappe. Mbappe kime düşündü? Messi'ye düşündü. Messi gidiyor, sağ kanatlardan açılıyor.
Now it's Messi. He gets past his man.
İçeriye baktı. Messi ortasına gitti. Mbappe vuramadı.
Torreira is there to heat it away.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Mbappe.
Luis goes looking. Özil out in the left, tried to play it through.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run.
Gustavo.
He just didn't get enough behind it.
Gustavo.
It happens.
Aubameyang.
Dur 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 dur
Özil tries to get it forward quickly.
dur.
It's anyone's ball.
Kes ortayı. Çok güzel be. Mbappe orada bana dedi, beni gör dedi, beni gör dedi.
Dinks one in.
Mbappe, kimseler duymasın.
Mbappe.
Ah be.
Mbappe! No mess.
Sokalım bakalım. Yeni transfer Embolo geliyor. Haydi senden çok şey bekliyorum Embolo.
Keeps everyone guessing.
Gustavo.
And it's Çalhanoğlu.
Hakan. Hocam. Kırdı döktü parçaladı.
Özil battles to win it back.
Hocam.
It's a throw in.
Bak şimdi Embolo'yu atalım. Embolo. Embolo. Oy hızlımış lan.
Lovely feet.
Embolo. Embolo.
Looking for a decent ball in.
Embolo. Carlos. Hakan. Kim lan o?
Good defending, albeit.
Gustavo'ymuş.
Chance to, uh, to dig in for his team here.
Açtırır onu be. Bakayoko. Gustavo.
Luis Gustavo hits that long.
Embolo inanılmaz görüyor. E hocam! Kırdı döktü parçaladı, izi üstünden geçti.
Guendouzi.
Bak hocam beni sinirlendiriyorsunuz bak.
And it's Embolo.
Hocam.
Decent looking ball.
Ah be. Messi, Messi, Messi. Ananı sikeyim.
Oh, the keeper's done ever so well.
Well, as Test,
And that will be the final act.
iki sıfırla Arsenal'ı yeniyoruz.
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
Aa, ne diyorum lan ben?
Well draw of that, Jim.
Abi ya inanılmaz bir mücadele oldu
What are you thinking?
there's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
arkadaşlar.
That eases the pressure on the strikers, who can afford.
Daha dur, daha neler gelecek, daha bu ilk maç, daha neler neler olacak. Ah, hay Allah. Kaçıncı olduk? Birinci. Şu bir birinciliği görelim mi? Şu birinciliği görelim mi? Ne oluyor görelim artık şu birinciliği ya. Transfer sezonunun son günü, son günü. Aa, ay ay ay. İtalya ve İspanya. Hmm, güzel güzel güzel.
Ee, neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Dediğim gibi açıldı transfer sezonu ve transferlerimizle da bitti transfer sezonu, transferlerimizle güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Eğer bana inanıyorsanız, eğer benim şampiyon olacağıma inanıyorsanız abone olup ailemize katılın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki anlık videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Like atmayı unutmayın ha bu arada. Like.
Hey, give me this right now.